Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Hira'yla park oyunu arkadaşlar. Evet, Hira dikkatli bir şekilde yürüyor arkadaşlar. Evet. Ah, Hira'ya bulacağım şimdi ben. Hira. Pencereden bana bak Hira. Hira su. Buradayım Hira. Hira. İşte buradayım. Bak bak bana bak. Hira. Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Korkunç.
Biraz korkunç yerden gidiyoruz arkadaşlar. Hira buradan kayacak ama biraz sanki yüksek gibi bura, ama babası yardım edecek ona.
Ben korkmuyorum.
Bir bakalım. Hop. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, size kolaya e, çekiyor söyledik onu hadi.
Evet ya, kovayla kepçeyi unutmuşuk. Onlar olsaydı oynardık değil mi Hira? Hira şimdi parkta oyun oynuyor arkadaşlar.
Bir de yine oynayalım hadi.
Evet. Hira yine kumlarla oynayabilir. Arkadaşlar. Acaba kumlardan ne yapacak Hira bugün bize? Evet, kumlarla kocaman bir dağ yapıyor gibi sanki.
Aa, onu ben de istiyorum.
Evet. Acaba mum mu yapacaksın onunla birlikte?
Bu. Bu mu oldu bu?
Evet.
Ben şimdi bir şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Doğum günü pastası yapıyor Hira.
Ama şimdi burada toza dökeceğiz.
Evet.
Bu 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 bu.
Şurada küçük bir sancak varmış. İstersen ona bakabiliriz Hira. Gel.
Ama ben istemem. Sen, sen de yine oynarsan sonra birazcık daha oynayacağım.
Evet. Birazcık daha oynayacak. Üflemeli şey var kızım orada. Bak.
Ne?
Şurada işte. İşte burada Hira.
Ben izleyeceğim onu.
Arkadaşlarına göster hadi. Oo, hepsini üflüyor arkadaşlar Hira. Gördüğünüz gibi.
Bu arada üfleyen çiçek.
Evet, üfleyen çiçek bulduk arkadaşlar. Şimdi Hira'yla bir de sarı kaydıraktan kaymaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, biraz değişik bir park burası. Evet, Hira şimdi buradan çıkmaya başlıyor. Hadi kızım. Hira'sı buradan çıkacaksın.
Hayat.
Buradan çıkıyorsun.
Çocuk pastamızı bozmuş.
Allah Allah, pastamızı bozmuş ya. Hadi çık, bir daha yaparız biz. Dikkat ederek çık. Evet arkadaşlar, Hira çok dikkatli çıkıyor. Evet, az kaldı. Hira'yı burada bekliyorum arkadaşlar ben. Evet, gördüğünüz gibi biraz yüksek, o yüzden babası yardım edecek kayarken.
Annem sayıncağa bindi.
Evet, annesi sancağa bindi arkadaşlar Hira'nın. Hira şimdi kayıyor. Evet.
Hadi biz pastamızı yapalım hadi ya.
Ah! Hira, burada bir şey varmış. İşte şuraya doğru gidebilirsin.
Bu ne?
Bak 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 işte. Kocaman bir burada bir ağaç var. Gördün mü?
Bakın ben de buldum.
Evet arkadaşlar, Hira bir şey buldu. Ne o acaba?
Arkadaşlar babam bundan evet yapıyor yardım et.
Evet.
Ya da biz pastamızı yapmaya devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Hira'yı takip ediyorum arkadaşlar. Hira çok hızlı koşuyor arkadaşlar birden. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Hira'yı takip ediyoruz. Evet, topraktan pasta yapıyor Hira arkadaşlar. Oyuncak pasta tabii ki.
Var. Patlaması.
Evet, patlamış bir balon gördük. Arkada da şarkı çalıyor arkadaşlar. Sivas'a özgü. Hira kumlarla oyun oynuyor arkadaşlar.
Ha buradaymış.
Gördüğünüz gibi. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar kumdan acaba?
Pasta.
Kumdan pasta yapıyoruz. Şakacıktan pasta tabii ki. Hira kumlarla, toprakla, doğayla temas etmeyi çok seviyor arkadaşlar. Çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Değil mi Hira?
Evet. Çok faydalı.
Çok faydalı değil mi doğada gezmek? Evet arkadaşlar. Oo, bir de iki tane mum mu var? Kimin?
Babamı hissedeceğim.
He, çok şey yapma. Çok püskürtme.
Eğlenceli aslında.
Kimin doğum günü pastası bu?
Baba.
Senin olsun.
Baba.
Aa, benim doğum günüm geçti ama.
Hatice'den.
Şakacıktan mı benim olsun?
Evet.
Vay canına. Bunlar da mumlar mı oluyor?
Evet.
Vay canına arkadaşlar.
Çok sağlıklı düşünüyorum.
Evet. Şurada küçük eve gidebilirsin şimdi. Bak orada ev var. Beraber çıkalım hadi.
Babam yardım etsin bana elimde.
Evet.
Hadi babam da gelsin benimle.
Hadi bakalım.
Hira ile birlikte çıkıyoruz.
Arkadaşlar babamı açara gidelim.
Evet, ağaç eve gittik.
Evet. Bakın burada cam var.
Ayşe gel. Evet.
Bakın burada cam var.
Bakın arkadaşlar, Hira bizi ağaç evi.
Babam da gelsin.
Evet, ben de geldim. Şimdi ağaç eve geldik. Anneden saklanıyoruz. Saklanalım hadi.
Geliyorum.
Evet, bizi kimse bulamaz arkadaşlar. Burada bizim penceremiz. Pencereden aşağı doğru bakıyoruz arkadaşlar.
Hadi açıp.
Biz yokuz, gittik. Gel gel saklanalım hemen.
Ben burada.
İşte buradayız.
Buradayım anne, görmüyor musun?
Evet. Bunu niye yapmışlar? Şuna baksana. Oradan çıkacak insan ne yapacak? He.
Hadi inelim şimdi.
Evet arkadaşlar.
Kayaktan ineceğim.
Şimdi kaydıraktan kayacağız. Annen yardım edecek çok dik olduğu için. Evet arkadaşlar. Şimdi Hira kaydıraktan kayıyor. Evet, Hira'nın arkasından ben de geliyorum arkadaşlar. Çok korkunç duruyor. Evet, düşüyordum az kalsın arkadaşlar. Çok komik. Hira doğum günü pastasına devam ediyor arkadaşlar. Şuradan istersen üflenecek şeyler var kızım. Onlara bakabiliriz. Bak şuradan. Gel.
Gel çiçeklere bakalım Hira.
Çiçekler, üflenecek çiçekler var orada bak.
Hem de bir sürü bak.
Bir sürü hem de. Hira'yla doğada gezmece oyunumuz devam ediyor arkadaşlar. Siz de böyle doğada gezebilir, dolanabilir, eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi yolculuğumuz farklı bir yere doğru devam edecek arkadaşlar.
Hadi gelin arkadaşlar.
Evet, Hira'yı takip edelim. Hira dümdüz gidiyorsun. Farklı bir park var ileride. Oraya gidiyoruz. Bizim sayfamızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Evet, bir de buraya bak, resmini çekelim Hira.